2010 yılında kuruldular. İlk perdelerini ise 2012 yılında açtılar. Şimdiye kadar farklı yerlerde 15 kez sahne aldılar. En önemli özellikleri Paris'te Türkçe tiyatro yapan ilk grup olmaları. Yani Fransa'da yaşayan gurbetçileri Türkçe tiyatro ile buluşturmaları. Çok kısa sürede kocaman bir ekip oldular. Çok da sevildiler. Karşınızda Patuti, yani Paris Türkçe Tiyatro Topluluğu. Patuti geçtiğimiz hafta cumartesi yeni oyunları Doktorum Türk 2 ile izleyici karşısına çıktı. Yapımcımız Murat Çakar hem oyunu izledi hem de oyun sonrası oyuncular ve seyircilerle keyifli bir değerlendirme yaptı. Mikrofonu ilk olarak oyunda doktoru canlandıran Alican Başaran ve oyunu yazan Sezgin Ateş'e uzattı.
Çok güzel geçtiğini düşünüyoruz. İnsanlar güzel tepkiler verdiler. Düşünmüş olmanız da ayrı bir bizim amacımıza ulaştığımızı gösteriyor. Çünkü bizim amacımız evet komediyle buradaki insanların hayatını biraz düşündürtmekti. Çok sevindik, çok mutluyuz gerçekten. Güzel bir gösteri olduğunu düşünüyoruz.
Evet, yani amacımız aslında insanlara kendilerinden bir şey göstermek, sahnede kendilerini bulabilecekleri, biraz da düşünebilecekleri bir oyun sergilemekti. Demek amacımıza ulaşmışız, çok mutluyuz yani. Sahnenin yakınlığı falan. Bir de sağ olsunlar başkonsolosumuz da buradaydı. Bize desteğini verdi. Onların desteğini görmek, seyircilerin desteğini görmek bizi her zaman mutlu ediyor. Güzel tepkiler aldık. Umarız bir dahaki oyunlarımızda da böyle kalabalık, böyle güzel bir seyirci kitlesiyle devam ederiz yolumuza.
Hemen oyunların yazarı Sezgin Ateş'i bulmuşken soralım. Acaba bir sonraki oyunun tarihi belli mi önümüzdeki günlerde? İzleyici nasıl bir oyunla karşılaşacak?
Şu an için belli değil ama yani bugün buraya gelen insanları gördükten sonra evet gerçekten bir şeyler yapmamız gerektiğini bir kez daha anladık. Evet. O yüzden en kısa zamanda yine bir şeyler yapmaya çalışacağız. Daha çok insana ulaşmaya çalışacağız. Umarım iyi olur yani. Paris'te bir Türkçe tiyatro grubunun olması buradaki insanları da biraz mutlu ediyor galiba. İnsanlar böyle kendi hayatlarından bir şey görmeleri güzel. İyi tepkilerden bunu anladık. Yanılıyor muyum?
Evet, doğru.
Alican ve Sezgin Bey'e teşekkür edip soluğu bir başka oyuncunun yanında alıyoruz. Bektaş Kurt da seyirciyi güldüren bir isim.
Çok mutluyuz. Emek verdik ve sonunda burada insanlara bunu sunabildik. Onun mutluluğunu ve huzurunu yaşıyoruz.
Beyefendi bu kim?
Bak doktor, ben öyle fazla konuşmayı sevmem, direkt mevzuya gireceğim. Babam hasta ve sen de onu iyileştireceksin. O kadar.
Aman Allah'ım, bu da nesi?
Doktor, biz buna uyarı levhası diyelim, sen işine bak.
Patuti, başka meslekleri de olan, hiç kimseden maddi destek almayan gönüllü tiyatro severlerden oluşuyor. Onların amacı yeni nesle tiyatroyu sevdirirken bir taraftan da Fransızlara Türk tiyatrosunu tanıtabilmek. Ekibin yanına tekrar dönüyoruz. Bu sefer de yanımızda Patuti'nin kadın oyuncuları var.
Zerrin, Özge ve Özge. Merhaba arkadaşlar, oyun bitti. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyuz, çok güzeldi. Çok güzel tepkiler aldık. Aynı zamanda biz de çok eğlendik. Eğlendirdiğimizi de düşünüyoruz. Sonuçta zaten amacımız da böyle. Günlük hayattan alıntılar sunuyoruz aslında. Biraz tabii ki komedi katıyoruz, mizah katıyoruz ama günlük hayattan bunlar. Tamamen günümüzde yaşanan işler olabilir, hikayeler olabilir. O yüzden bundan çok büyük keyif aldık. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bütün gelen seyircilerimize, izleyicilerimize, bize destek veren herkese çok teşekkür ediyoruz. Size de ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Özge, sen neler söylemek istersin?
Ben öncelikle...
Bugün rejideydin.
Evet, ben bugün rejideydim. Aslında Patuti kurulduğundan beri Patuti'deyim ama bu sene bir mola vermek zorunda kaldım. Ama <laughs> rejide arkadaşlarıma destek olmak için ben de buradaydım ve onları çok çok tebrik ediyorum. Enerjileri gerçekten çok yüksekti ve çok başarılı bir iş çıkardıklarını düşünüyorum. Hep beraber bunu yaptık.
Şimdi de mikrofonumuzu ilk sahne deneyimini bu oyunla gerçekleştirmiş olan Cansu Hanım'a uzatıyoruz.
Ben Cansu Arı, ben de hukuk öğrencisiyim. Bu sene son senem bitiriyorum. Ben de tiyatro ekibiyle yeni tanıştım aslında, evet. Ve ilk sahne tecrübemdi benim de. Evet, daha çok yeniyim. <laughs>
Yani geçen sene aramıza katıldı. Sonra biraz ara verdi. Ama sonra tekrar derslerinden dolayı ara vermek zorunda kaldı. Sonra tekrar katılmak istedi ve bizde de bu şekilde bir destek verdi bugün için ve çok güzel oldu. Teşekkür ederiz kendisine de ayrıca.
Lafını kestik senin ya.
Dediğim gibi ben çok mutluyum çünkü arkadaşlarım çok başarılı bir iş çıkardılar. Yani yılların emeği aslında bu sahnede gördüğünüz. Onlarla bugün bunu paylaşabildiğim için de gerçekten çok mutluyum. Ve ileride de gerçekten çok güzel şeyler çıkaracağımıza inanıyorum.
Yemek, dikiş, nakış bilmez ama çok güzel yüzme bilir. Hem de artistik yüzer. Gezmeye, tozmaya bayılır. Ailesinin durumu çok iyi, seni yaşatır. Ne diyorsun? Çay, kahve?
Ya yuh artık, sana diyecek kelime bulamıyorum Rukiye teyze. Lütfen şu kızlarını alıp çıkıp gider misin?
Çok emek verilen bu oyun büyük bir ekip işi. Ekip 10 kişiden oluşuyor. Özge de onlardan biri.
Bence güzel oynadık, güzeldi. Herkese Evet, herkese gerçekten tebrikler.
Güzeldiniz.
Herkes güzel bir oyun çıkardı. Ekip işi oldu. Güzeldi. Yani emeklerimize değdi. Seyirci açısından da ben çok mutluydum. Baktım aralarda çok fazla boşluk yoktu. <laughs> Bayağı kişi desteğe gelmişti. O yüzden seyircilerimize teşekkür ederiz.
Tuğçe, sen neler söylemek istersin?
Ben de yine çok mutluyum. Yani o sahne öncesi bizim içeride yaşadığımız heyecan çok farklı bir şey. Herkes birbirine sarıldı, işte yine geldi o an falan diyoruz.
Fakat o an geldiğinde sahneye çıktıktan sonra çok güzel bir akış oluyor değil mi Zerrin?
Evet, harika. Yani çok eğleniyoruz aynı zamanda ve her bir enerji akışı da oluyor. Kendi aramızda da aynı şekilde ve seyirciyle de bunu paylaşıyoruz.
Evet.
Çok keyifli oluyor.
O yüzden çok mutluyduk. Çok güzel geçti. Güzel bir akış oldu aslında. Herkese teşekkür ederim.
Nerede? Adem Bey! Adem Bey vallahi ben elimi sürmedim. Hiçbir şey yapmadım.
Ya doktor ne Adem'i? Çocuk geliyor.
Çocuk mu?
Yardım et.
O gelmiyordur o ya. Yanlıştır o.
Ya sana geliyor diyorum. Çabuk bir uzun hava çek.
Ne?
Uzun hava çek. Geliş yolunu uzatalım.
Uzun hava mı?
Hadi kardeşim.
Ben uzun hava bilmem ki.
Olsun. Çek. Geliş yolu uzasın. Hadi.
Genelde sahne önündekiler tanınır. Ancak tiyatroların bir de sahne arkasında çalışanları var ki onlar olmadan olmaz. Doktorum Türk 2 oyununda bu sefer rejide Yasin Akıncı da vardı. Üst yazıdan ışığa, dekordan müziklere kadar hemen her şey ona emanet.
Çok memnunum. Bugün güzel bir seyircimiz vardı.
Sen de bugün rejideydin.
Rejideydim. Üst yazıyla, ışıkla, müzikle, dekorla, seyircilerle ilgilendim. Sahnede yoktum ama çevresinde hep vardım.
Oyuncular sergiledikleri oyundan memnun. Peki ya seyirciler? Onlara fikirlerini sormadan olmaz. Şimdi söz seyircilerde.
Can merhaba.
Merhabalar.
Pınar merhaba.
Merhaba.
Oyunu nasıl buldunuz?
Çok güzeldi. Benim ikinci seferim bu. Çok beğenerek geliyorum. Her seferinde gülerek ayrılıyorum.
Türkçe tiyatro dinlemek daha bir güzel oluyor değil mi?
Tabii, tabii.
Peki hemen Can'a dönüyorum. Can merhaba.
Merhabalar. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Türkçe tiyatro takip ediyorsun.
İlk defa geldim açıkçası.
Öyle mi? İlk defa mı
Evet, ilk defa. Daha önceden arkadaşımdan duymuştum. Oynayanlardan Cansu ile aynı okuldayız. Bu kanalda geldim ve çok keyif aldım. Çok son derece keyifliydi, hoştu. Bu tür etkinliklere destek verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü buradaki sadece Türk topluluğuna bir sosyal hizmet açısından da değil de aynı şekilde Türk tiyatrosunun, Türkçe tiyatro yapan insanların Fransa'da daha fazla tanınması, bizim kültürümüzün zenginliğini de daha fazla tanıtmasına vesile olacağını düşünüyorum.
Can ve Pınar gibi daha pek çok öğrenci o akşam Patuti'yi izlemeye gelenler arasındaydı. Kimi ya ilk kez izliyordu, kimi ise 2015 yılından beri Patuti'yi takip ediyordu.
Çok güzeldi, çok güzel bir şey oldu. Öğrenciyim ben burada ve Paris'te yani Türkçe olarak bir tiyatro izlemek gerçekten çok keyifli. Mutlaka gelip izlemeliler. Özellikle yurt dışında yaşadığımız için böyle şeylere Türkçe duymaya hasret yaşıyoruz burada ve ihtiyacımız var. Evet, kesinlikle gelip izlemeliler.
Oyun sadece Paris'te yaşayanlara hitap etmiyor. Farklı şehirlerden Patuti'nin takipçileri bulunuyor. Lyon'dan gelen bu hanımefendi de o takipçilerden sadece bir tanesi.
Biz de işte Lyon'dan geldik. Patuti ekibi için yani gerçekten başarılı bir ekipti. Yani bizler de beğendik. Bizler de işte sizlerin de bildiği gibi Kebap Show ekibi olarak geldik buraya. Biz de tiyatro ekibi olarak geldik.
Evet. Siz de Lyon'da oynuyorsunuz.
Evet, biz de Lyon'da oynuyoruz, evet.
Salonda 7'den 70'e hemen herkesin yüzü gülüyor. Neredeyse oturacak boş yer yok. Patuti'yi izlemeye gelenlere fikirlerini sormaya devam ediyoruz.
Sizleri tanıyalım.
Ben Bülent Gürsoy.
Siz de bugün Patuti'nin yaptığı oyuna geldiniz. Oyuna da oyuna geldiniz.
Evet.
Nasıl buldunuz oyunu?
Çok güzel buldum. Çok komik buldum. Sahneler çok iyiydi. Çok iyi oynanmış. Ve ben Patuti'yi 2015 yılından beri tanıyorum.
Bir yıldır.
Bir yıldır. Ve 2015'teki sergiledikleri oyunu izledikten sonra bir daha gelmeyi düşündüm. Ve bugün yine memnun kaldım.
Nasıl buldunuz oyunu?
Çok sevdim. Ben provaları da görmüştüm. Yani yarısını seyrettim. Sahnede seyretmek başka bir şey tabii. Yani çok eğlendik. Arkadaşlarla geldik. Hepimiz çok eğlendik.
Fransa'da Türkçe tiyatro izlemek de bir başka güzel oluyor.
Müthiş bir şey. Yani onur verici bir şey. Konu da ilginç. Hepimiz çok mutlu olduk.
5 yılda 15 oyun sahneleyen, tamamen gönüllülerden oluşan Patuti, yani Paris Türkçe Tiyatro Grubu oyunlarını sergilemeye, bizler de onları takip etmeye devam edeceğiz. Patuti'ye başarılar diliyoruz ve bizlere kapılarını açtıkları için tekrar teşekkür ediyoruz.
Adem, seninki de vardır ula, erkektir o.
O zaman senin adın benim büyük dedemin amcasının, kardeşinin, halasının, kocasının ismi olsun.
Adem, nedir senin o büyük büyük şeyinin amcasının karısının adı?
Senin adın artık Berkcan'dır.